Herkese selamlar. Bugün sizlere full twirl hareketini göstereceğim. Hemen hareketimizi görerek başlayalım. Full twirl hareketi alt parmaklarınız arasında geçiş gerektiren ve sonsuza kadar tekrar edebileceğiniz güzel bir hareket. Özellikle ben de bu hareketi sıkça sallamamda tercih ediyorum. Genellikle Chaplin'lerden sonra ben yapmayı tercih ediyorum full twirl'ü. Şimdi hemen adım adım inceleyerek başlayalım. Bu harekete kelebeğimiz açık konumdayken de başlayabiliriz. Kapalı konumdayken de başlayabiliriz. Kapalı konumdayken harekete geçişi sağlayabilmek için öncelikle double rollout yapıyoruz. Şimdi double rollout nedir? Basic opening'de kullandığımız ilk açılış gibi düşünebilirsiniz. Şu basic opening. Şu basic opening'i yaparken ki ilk iki aşama sadece. Kelebeği kendimize geri çekmiyoruz. Sadece ilk iki aşama. Buna double rollout deniyor. Öncelikle double rollout yapıp işaret parmağımızla bıçağın keskin olmayan tarafını işaret parmağımızın arasına alıyoruz. Aynı Chaplin yapmaya hazırlanır gibi. Eğer Chaplin hareketi nasıl yapılır merak ediyorsanız Chaplin eğitim videosunu da izleyebilirsiniz. Aynı Chaplin yapar gibi işaret parmağımızı safe handle ve bıçağın keskin olmayan tarafının arasına alıyoruz şu şekilde. Aynı Chaplin yapacak gibi. Ama Chaplin yapmıyoruz. Sadece bir turluk bir Chaplin yapıyoruz. Double rollout'ımızı yapalım. Double rollout'ı yaptım. Ve işaret parmağım bu şekilde oldu. Şimdi bu aşamada bir tur Chaplin yapacağım. O bir tur Chaplin yaptıktan sonra kelebeği orta parmağımla durduracağım. Şimdi kelebek bu konumdaydı. Bir tur Chaplin yaptım. Bir tur Chaplin yaptıktan sonra durması için orta parmağımı koyacağım oraya. Şimdi hızlı bir şekilde göstereyim. Double rollout yapıyorum. Bir tur Chaplin yapıyorum. Ve orta parmağımla tutuyorum kelebeği. Şimdi bu aşamada kelebeği orta ve işaret parmağımızla bu şekilde tutuyor konuma geliyoruz. Orta parmağımızı aşağıya bu şekilde öne doğru ittirerek kelebeği arkaya atıyoruz. Bu şekilde bir tutuş yakalıyoruz. Hala kelebeği orta ve işaret parmağımla tutuyorum. Bu aşamadan sonra kelebeği bir tur daha arkaya atacağız. Ama onu arkaya atmadan önce işaret parmağımızı bırakıp işaret parmağımızı bırakıp yerine yüzük parmağınızı yerleştiriyorsunuz. Şimdi işaret parmağımla tutuyordum. Onun yerine yüzük parmağımla tutmaya başladım. Şimdi yüzük parmağımla tutunca artık orta ve yüzük parmağımla şöyle bir şekilde bir tutuş var. Aynı şekilde bu sefer yüzük parmağımı ileri doğru ittirerek kelebeği geriye atıyorum. Şimdi bu konuma geldiğimizde artık hareketin ilk yarısını tamamlamış olduk. Yani ilk yarısını geldik, artık geriye döneceğiz. Şimdi buraya kadar bir baştan hızlıca göstereyim. Double rollout'umuzu yapıyoruz. Bir tur Chaplin'imizi yapıyoruz. Sonra işaret parmağımızla orta parmağımızla tutuyoruz. Sonrasında kelebeği bir tur geri atıyorum. Yüzük parmağımı koyuyorum, işaret parmağımı bırakıyorum ve bir tur daha geri atıyorum. Şimdi bu aşamada artık hareketin ilk yarısını tamamladık. Yani şu kısmını tamamlamış olduk. Buraya kadar geldik. Şimdi geriye artık saracağız bu hareketi. Geriye sarmak için şu anda orta ve yüzük parmağımla tutuyorum. Yüzük parmağımı şu şekilde aşağıya doğru tekrardan bastırıyorum.
Yani aslında bir önceki hareketin tam tersini yapıyoruz. Bu şekilde bir tutuş varken yüzük parmağımı bırakıp bu sefer işaret parmağımı tekrar koyacağım. İşaret parmağımı koyduğumda da bu sefer orta parmağımı geriye doğru ittirerek aynı ilk başladığımız Chaplin pozisyonuna getiriyoruz. Şimdi bu aşamadan sonra isterseniz kelebeği açarak hareketi bitirebilirsiniz. İsterseniz tekrardan hareketi yapmaya devam edersiniz. İsterseniz yeni bir Chaplin yaparak farklı kombolara gidersiniz. Yani tamamen size bağlı. Ya full twirl'ü iki tur devam ettirirsiniz, üç tur devam ettirirsiniz. Ama bu hareket dediğim gibi sonsuza kadar devam eden bir hareket. Yani döngü bir hareket. İstediğiniz kadar böyle arka arkaya yapabiliyorsunuz bu hareketi. Şimdi ikinci kısmı bir kez daha göstereceğim. Double rollout yapıyorum. Bir tur Chaplin yapıyorum. Orta parmağımla tutuyorum. Geriye atıyorum. Yüzük parmağımı içeriye aktarıyorum. Tekrardan geriye atıyorum. Şimdi yarısı tamamlandı. Diğer yarısı için yüzük parmağımı aşağıya doğru bastırıp işaret parmağımı tekrardan içeriye atıyorum. Yüzük parmağımı serbest bırakıyorum ve Chaplin pozisyonuna getiriyorum. Buradan sonra dediğim gibi isterseniz tekrar yapabilirsiniz. İsterseniz de artık Chaplin'e veya başka hareketlere devam edip veya başka hareketlere devam edip twirl hareketinden çıkış yapabilirsiniz. Evet, full twirl hareketi hızlıca göstermek gerekirse bu şekilde. Güzel bir hareket. Ben sıkça kendi sallamamda kullanıyorum. Herkese öğrenmesini tavsiye ediyorum. Özellikle yeni başlayanlar için alt parmaklardaki parmak gücünü arttırmaya yönelik güzel bir hareket, güzel bir pratik hareketi olabilir. Çünkü yeni başladığınızda genellikle baş ve işaret parmaklarınızı kullanıyorsunuz sallarken. Alt parmaklarınızda hadi yine belki orta parmağınız biraz daha güçlü oluyor ama serçe ve yüzük parmağınız çok güçlü parmaklarımız değiller. Günlük hayatta da çok fazla kullanmıyoruz bu parmakları. O yüzden bu parmaklarla yapılan hareketlere güç kazandırmak için twirl ile başlayabilirsiniz. Sonrasında extended twirl hareketi var. Extended twirl'de artık serçe parmağınız da devreye giriyor. Onun da gücüne ihtiyacınız oluyor. Yüzük parmağınızda bir chaplin atıp sonrasında serçe parmağınızdan işaret parmağınıza kadar ladder yapıyorsunuz. O noktada tüm parmaklarınıza güç gerekiyor. Full twirl extended'dan önce veya diğer alt parmak hareketlerinden önce güzel bir pratik hareketi olarak kullanılabilir. Alt parmak güçlerinizi geliştirmek için kullanılabilir. O nedenle herkese öğrenmesini tavsiye ederim. Hareketimiz bu kadardı. Discord topluluğumuzdan bahsedip videomuzu bitirelim. Discord'da doğru bilgi paylaşımının ve saygılı sohbet ortamının ön planda tutulduğu bir topluluğumuz var. Bu toplulukta ikinci el kelebekler alıp satabilirsiniz. Aynı zamanda haftalık kelebek sallama hareketi etkinliklerimiz oluyor. Bir combo paylaşıyoruz. Sizler de o komboyu yapmaya çalışıyorsunuz. Bu sayede sizler yeni hareketler denemeye çalışıyorsunuz. Böylelikle gelişmenizde bir katkı sağlamaya çalışıyoruz. Yakın zamanda topluluğumuza güzel rehber sistemleri getireceğiz. Bu rehberleri okuyarak hobiye bir sıfır önde başlayabileceksiniz. Ee, yeni bilmediğiniz bilgiler veya hep merak ettiğiniz ama ne olduğunu bilmediğiniz bilgiler mevcut olacak o rehber sistemlerinde. Bu nedenle sizleri topluluğumuzda görmeyi çok isterim. Güzel bir topluluk ortamı oluşturmaya çalışıyoruz. Güzel bilgilerle donatmaya çalışıyoruz topluluğu. Siz de eğer bize destek olmak isterseniz topluluğumuza katılabilirsiniz. Kelebeklerle ilgili güncel bilgilerden haberdar olmak isterseniz topluluğumuza katılabilirsiniz. Eğer bu dakikaya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.